Üç kişi restorana gitmiş. Bir şeyler yemişler. Hesap gelmiş yirmi beş lira. Bunlar demişler ki onar lira verelim. Vermişler. Para üstü gelmiş beş lira. İçlerinden biri demiş ki size birer lira geri vereyim. Kalan iki lirayı da garsona bahşiş bırakalım. Okey mi? Okey. Dolayısıyla ceplerinden kaç para çıkmış? dokuzar lira. Çünkü onar lira vermişlerdi. Birer lira geri gelmişti. Doğru mu Bertu? Soru sana geliyor çünkü. dokuzar lira vermiş oldular. üç kere dokuz?
yirmi yedi abi.
yirmi yedi. iki de garsona bahşiş vermişlerdi.
yirmi dokuz.
Nerede geri kalan bir lira?
Bilmiyorum.
Aptal. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size French toast yapacağım. Ee, ama French toast'la e, cinnamon roll arası, ya tadı arası bir şey yapacağım. Roll sizi yanıltmasın yani. Şekli roll olmayacak bugün yaptıklarımızın ama tadı öyle olacak. Yani canınız çok mu cinnamon roll istedi? Ama öyle yapacak bir durum yok, bir şey yok. O zaman hemen bu biraz sonra gördüğünüz şeyi yapacaksınız. Malzemelerimiz çok basit. Yumurta. Ee, bu arada bütün yumurtalarınızı bir sepete... Ne oluyor lan?
Abi şu çok kötü duruyor, daldım ya, kusura bakma.
Beni durdursaydın. Ben şöyle bir tane şaka hazırladım da işte siz yumurtalarınızı aynı sepete koymayın, bu bir yatırım tavsiyesidir falan gibi bir şakam vardı benim. Çalışır mı? <laughs> Bir de atalım bakalım. <laughs> ee, neyse yumurta, efendime söyleyeyim, süt, aa, ekmek. Şuraya yazıyor muyuz zaten ondan sonra? Ben maple şurup getirdim ama sizin maple şurupunuz yoktur diye düşünüyorum. O yüzden burayı edebilirsiniz. Çok önemli değil. Yani bal mal gibi şeyler de koyabilirsiniz. Üzülmeyin ya. Kimse üzülsün istemiyorum. O benim derdim o yani. Farkındaysanız hep böyle kolay yapılabilir şeyler, evde olan malzemelerle yapılabilir şeyler yaptım. Bunu Kanada'dan almıştık biz. Sen nereden olacak sizde maple şurup? Tarçınımız var, şekerimiz var falan ya. Bunları yaparken göreceksiniz. Zaten şurada koymuştuk diye düşünüyorum. Şu. Evet. Geçen haftalarda çektiğimiz bir videoda bir böyle life hack gibi, bir psikoloji doktrin değil de ne denir böyle bir önermesi gibi falan bir şey paylaşmıştım. Ondan sonra bayağı izlenmiş o. Kaç izlendi beyler o? dört buçuk milyon falan izlenmiş. Dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar siz? Ha? Siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Şey, YouTube'a koyduğumuz bütün bütün bu operasyonu, organizasyonu yapma amacımız olan YouTube'a video koyma işini ciddiye almayıp orada sırf sizin toksik aileleriniz hakkında bir şeyler söyleniyor diye o gidip o videoyu dört buçuk milyon izlemek sizce makul, mantıklı bir davranış. Gelsenize oraya bir yirmi otuz bin de oraya gelse ya, otuz oraya otuz oraya dağıtsanız da şu milyonları. Hep bir şeyin peşinde koşturur, sürüler halinde bir şeyin peşinde koşturuyorsunuz. Bu arada o, <laughs> o videoya yorumlar geldi. İnanılmaz yorumlar var o videonun altında. Bazılarını okumak istiyorum. Çok komik yorumlar vardı. Bazılarını okuyorum. Çok basit olarak şunu söylüyor aslında video. Diyor ki işte toksik bir ailedeyseniz ve yani sürtüşmeye neden olan sizseniz sizi genelde çirkin ördek yavrusu ilan ederler ama muhtemelen hani en az problemli olan kişi sizsinizdir. Hani normal diyelim tırnak içinde. Ne oluyor lan? Bir şey mi oluyor?
Yok bir şey yok.
Ha. <laughs> Yok bir şey bir Biz artık dinlemiyoruz diye. Kendi aralarında konuşmaya var. Yok bir şey, sen devam et amına koyayım. <laughs> Böyle bir video ya bu yani. Altına yorumlar. Dayı ne anlatıyorum bilmiyorum ama yanacıklarından öpesim geldi. Bu sempatik olan yorumlardan bir tanesi. Zaten en sempatiği böyle. He ya he he. Evi sattırıp parayı yiyen, her yere borç takıp avukatlık olan, defalarca kendisine kredi çekilen ama bir türlü götü toparlanamayan sürücü bağımlısı, sülaleyi birbirine katıp herkesle kavga eden de asla sorun yok. Kesin sorun bizdedir he demiş. Arkadaşlar siz ben <laughs> ben ne dedim ya bu videoda? Ya öyle de güzel yazmış ki, kendi içine öyle güzel dökmüş ki ben ne dediğimi unuttum ya videoda. Ben bir şey demedim birader. Ben dedim ki aileniz toksikse, ilişkiler birbirine girmişse, roller karışmışsa ve bunu problem eden sizseniz siz normalsinizdir, aile problemlidir dedim. Ben size sürücü bağımlısı amcanızdan <laughs> bahsetmemiştim. Üç kuruş bilginizle insanlara uydurma bilgiler vermeyin. Ne kadar saçma. Sen hiç konuşma ya. On kişi haksız, tek kişi haklı. İnsanlığı mahvettiniz vallahi. Yanlış kıyafet. En çok buna güldüm. Bir tane tişört var üstümde lan. Bir tişört üstüne de önlük giydim. Önlüğüm nasıl?
Çok güzel. Müthiş.
Bunu bir izleyicimiz yaptırmış. Demiş ki sen demiş daha kişiselleştirilmiş kostümlere layıksın demiş. Al demiş.
Bize yok mu?
Size yok. Zaten bu bana da yok farkındaysanız. O kadar küçük ki ben bunu başka bir önlüğün üzerine giymek zorunda kaldım. Ee, ama ne diyor? Yaklaştık mı?
Ben de abi.
Nihayetinde bir Emre Turhan kolay yetişmiyor. E, bu önlük bana geldiğinde şu yorum atılmıştı başka biri tarafından. Kasabın verdiği psikiyatri dersini dinlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs>
Kasap derken.
Bu arada üç kişi daha kasap demiş bana. Ya fotoğrafta görmüşler ve kasap zannetmişler beni. Benziyorum değil mi? Kodumun o çocuğu. Evet.
Abi bir de bir şey diyeceğim. Çok fazla yağmur hakkında yorum gelmiş böyle.
Oy onları da yazdım bak. Aman.
Parmesan.
Parmesan yağıyor demiş. O verecek miyiz? Yandan biraz aksın o video. Parmesan mı yağıyor? Un yağıyor. Peynir rendeleniyor demiş birisi. Bak çok doğru. Yani yağmur, yağmur yağıyor diyen çok, onlar okey ama öbürleri mutfak formatıyla birleştirmişler. Demiş ki çatıdan peynir rendeleniyor. <laughs> Senin fikrin değil mi o?
Yaklaşık.
Ya Ant çok romantik ya. Ant bu, bu mumları falan yakan da Ant. Size harika bir French toast yapacağım bugün, tamam mı? Bunun için yumurta kıracağım şuraya ve çırpacağım. Şu, şuradan başlayayım işte iki yumurtadan, tamam mı? Şu.
Gün düşüyor kardeşim. Güzel bir imza.
Üst katta bowling salonumuz açılmıştır. <laughs> Şu.
Yumurtalarımızı çırpıyoruz. Şu. Ben üç yumurta koydum. O sizin ekmek miktarınıza göre değişir. Süreçte de değiştirebilirsiniz. Çünkü çok bir işi yok bunun. Yani yumurta ve sütü karıştıracağım sadece. Süt de ekliyorum. Bu da tamamen göz kararıdır. Aa, ya iki yüz mililitre gibi. Hadi üç yumurtaya iki yüz mililitre süt diyeyim yani. Siz anlayın. Tamam mı? Abicim şunu yaptım. Bunu buradan handa çırptım. Biraz döktüm mü? Döktüm. Nazar çıktı. Biz kusursuz mutfak mıyız? Hayır. Kusursuz şef miyiz? Hayır. Şef miyiz? Hayır. <laughs> Yani. Şimdi dostlarım basit, basit bir tarif. Aldınız ayçiçek yağınızı. Bu tabi hemen lanet olasıca biliyorsunuz bu olayları. Bak.
Bak.
Bu ne bu? Bu ne bu? Doğa mı bu? Ne bu? Şu. Biraz yağ sever bu şöyle. Şu. Tamam mı? Aha. Ekmeğimi batırdım ve biraz da çekmesini istedim. Şu, şöyle.
Evet Emre Bey, bir gün indiksiyon yüzünden yüzünüz yanarsa ne yaparsınız?
Tövbe estağfurullah.
İndiksiyonu öğrendim. <laughs> I know Kung Fu.
Şimdi oldu ama evet.
Şu. Çevir. Aha da. Yay. Çevir. Yay. Booster'ı kapat. Şimdi zaten bu bildiğiniz bizim Anadolu'da balık ekmek dediğimiz yumurtalı ekmek. Diyeceksin ki böyle French toast mu olur? Şimdi asıl burada kayıtta mısınız lan?
Hı hı.
Ne oluyoruz?
Hoşa gidiyor.
Anlıyoruz abi.
Ha bu ocak mı? Şuraya şöyle yine göz kararı, kendi yoğun tat şey zevkinize göre toz şeker. İçine yine kendi kararınıza göre tarçın yoğunluğunu ne kadar sevecekseniz toz tarçın. Karıştırıyorum. Ya giriyor musun lan yakına?
Hı hı.
Sen gene benim memelerimi falan çekiyorsun ha.
Hayır yakın.
Arkadaşlar Tuğba ikinci miyim ya ben? Şunu görüyor musunuz? Şu kıvamı aldı mı? Aldı. Maple şurubumuzu aldık. Bakın buralar food porn işte. Şu, şu ve şu. Var mı lan tarçın alerjisi olan? Ha? Zaten s**erler. Tarif değiştirecek halim yok yani. Herkes yanında anafilaktik şok ilacıyla gezsin. <laughs> Kimse kusura bakmasın. Evet şu. Bu kadar. Tarifim bu. Yani baştaki o lak lakımın, uzun lak lakımın sebebi buydu. Çünkü tarifim yok. Gel lan buraya. Amcık. Gel. Hazır mısın?
Yok çok değilim.
Nasıl bir kemikti lan öyle?
Bir şey yapsa ya. Bu hafta olmadı. <laughs> Tam çık. Beğendin mi lan? Güzel değil mi? Çok güzel.
Aa beğenmedi var ya bak rol yapıyor ya.
Hayır öyle yapamaz ya. Bunu beğenmeyecek bir şey yok ya. Bunu, yani bu, bu ha.
Ben ben.
Ay, çok güzel olmuş ya. Gel.
Şu.
Ne zaman yiyeceğiz abi bunu?
Şimdi işte yiyoruz, gerizekalı mısın? Ne zaman yiyeceğiz? Ya, ağzında yemek var.
Ne zaman yiyeceğiz diyor. Şey mi? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. Ant gel. Şu.
Hmm.
Ne diyorsun? Hmm. İnanılmaz bir şey ya. Ben bunu nasıl şekillendirebilirim, çeşitlendirebilirim? Ne bileyim. <laughs> Ne o dolabınızda atıyorum. Bunun üstüne labne peyniri sürün. Üzerine reçel mesela.
Evet, reçel yakışır bu arada.
Mesela koyun, yiyin, öyle yiyin. Eee, benden bugünlük bu kadar dostlarım. Nerede lan o bir lira? Benim bölümün başında sorduğum bir lira.
Ben de abi ben de.
Herkesten cevabı videonun altına bekliyorum. Bu sorumuz basitti. yirmi beş lira tuttu hesap. Herkes onar lira verdi. üç kişi. Ondan sonra geriye beş lira geldi. Bir kişi dedi ki birer lira geri vereyim size, iki lira da şeye, garsona bırakalım. Birer lira verir. Dolayısıyla insanların cebinden kaç para çıkmış oldu Ant? dokuz. üç kere dokuz.
yirmi yedi.
iki de garsona vermiştik.
yirmi dokuz.
Nerede o bir lira? Toplam otuz lira para verilmişti. O bir lira nerede? O bir lira bulunacak. Hadi bakalım, öbür bölümde görüşmek dileğiyle. Şunu izleyin lan artık. Hoşçakalın.